Bugün Avustralya'ya giriyoruz. Okyanusya kıtasının en büyük alanına sahiptir. Ancak en büyük nüfusa sahip değildir. Avustralya alanı yedi buçuk milyondur fakat nüfusu yirmi beş milyon civarındadır. Avustralya iki parçaya ayrılmaktadır. Ve Avustralya bağımsızlığını ilan etmeden önce İngilizlere bağlı bir bağlı bir yer. Avustralya'nın iki parçası şudur. En büyük topraklar ve nüfusunun birçok ülkede olduğu gibi çoğunluğu burada yaşarken ikinci yer ise Tasmanya adasıdır. Avustralya kumlu bir yerdir. Nüfusunun ise çoğunluğu Canberra şehrinde ve Sydney şehrinde yaşamaktadır. Avustralya gerçekten de büyük bir alana sahip olsa da büyük nüfusa sahip değildir ve Türkiye'den alan olarak büyük olsa da nüfus olarak daha azdır. Ve Türk nüfusunun sadece dörtte birini oluşturmaktadır. Avustralya'ya bakarsak Avustralya, Avustralya'nın çoğunluğu doğuda yaşamaktadır. Avustralya'nın ortalarına doğru gittiğimiz zaman Avustralya'da yaşam bulmak çok zordur. Avustralya'nın başkenti Canberra şehri, şehridir. En büyük şehri ise Sydney'dir. Avustralya tamamen adadır. Fakat yine dünyanın en büyük adası değil. Avustralya'ya bakarsak Avustralya'ya en yakın ülkesi birinci ülke. En büyük şey, en çok adasına sahip Endonezya, ikinci yer ise Papua Yeni Gine'dir. Avustralya'da çok köpek balığı saldırısı gerçekleşmiştir. Avustralya Türkiye'den çok uzaktır. Çünkü arkadaşlar e, Türkiye, Türkiye'den uzaklığı çok uzaktır. Çünkü o Avustralya Güney Yarımküre'de bulunur ve dünyanın öbür ucundadır. Ada ülkesi olduğu için herhangi gibi bir komşusu yoktur. Ancak bayrakları Yeni Zelanda bayrağına benzemektedir. Google'dan araştırırsanız doğru olduğunu görürsünüz. Avustralya'nın en büyük gölü Van Gölü'nden daha küçüktür. Ve sınır içerisinde çok az göl bulunmaktadır. Avustralya'nın bayrağı bakın arkadaşlar şu şekilde. Avustralya'nın doğu kısmı ormanlıklarla doluyken iyice ortalarına gidildikçe çölle doludur.
Ancak en garip ve radyasyonlu kasaba Avustralya'da bulunmaktadır. Batı Avustralya'da bulunan bu kasaba Avustralya'nın girilmemesi gereken ve özel giysiler olmadan girilmemesi gereken tek kasabaya sahiptir Avustralya. O kasaba lanetli bir kasabadır ve Avustralya'nın batı kısımlarda bulunur. Türkiye'yi alıp Avustralya ile karşılaştırdığımızda Avustralya daha büyüktür. Tasmanya adası ise dağlık bir yerdir. Görüşürüz.